Enkaz altı görüntüleme ve ses cihazıyla ekiplere destek oluyor. Kardeş Azerbaycan'dan gelen Ceyhun Halilov kullandığı cihazla Kahramanmaraş'ta 14 kişinin enkazdan çıkarılmasını sağladı.
Cihazla enkaz altı görüntüleniyor. İçeride bulunanlardan ses alınabiliyor. Asrın felaketinin ardından yurt dışından birçok ekip arama kurtarma çalışmalarına katıldı. Azerbaycanlı Ceyhun Halilov da Kahramanmaraş'a gelişmiş enkaz altı görüntüleme ekipmanıyla geldi. Çalışmalara destek verdi.
İşte oradan çıkarsan bu tarafa. Bu çok hassas bir cihaz. Hem görüntüleme hem ses kaydı var. Hem benim sesi iletir hem oradaki sesi bana. Konuşabiliriz.
Cihazda iki kamera ve ses kaydedici bulunuyor. Depremin dördüncü günü bölgeye ulaşan Azerbaycanlı uzman sayesinde 14 kişiye ulaşıldı.
İlk günde ayın 9'u saat 11'de artık bir 17 yaşında bir kızı kurtardık. Günün sonuna kadar bir aynı binada koca kişiyi bir kurtardık.
Kardeş ülkeden gelen genç uzman sonuna kadar enkazlarda çalışmayı düşünüyor.
Kapatabilir miler? Günün 24 saati iş aparırıq, durma yok. Ümid edirik ki bir cana da daha ulaşırız. Türkiye'nin kederi bizim kederimizdir.